Subhane Rabbil aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, okuduğumuz Kur'an hatimini, yapılan hatme hacekanlar, çekilen kelime-i tevhidler ve kelime-i şehadetlerden hasıl olan sevabı, evvela bir zat Hace-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine ve cemii peygamberâni uzam ve Resulü fiham aleyhi salatu menden efendilerimizin ervah-ı tayyibelerine, âl-i ezvac mudahharat, ashab-ı kiram zevil ihtiramı ervahına, müçtehidin, müfessiri, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffaz ve bir cümle hamele-i Kur'an ervahına ve hassaten merhum Necati Çiftçibaşı abimizin ruhuna ve Erol Güzel Şahin abimizin ruhuna ve Sofi Mustafa abimizle bütün ölmüşlerinin ruhuna ve e, Turan Çiftçibaşı abimizle bütün ölmüşlerinin ervahına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım varsa seyyiatını hasenatlarına tebdil eyle.
Amin.
Makamlarını âli, mevkisini cennet eyle ya Rabbi. Allah'ım suallerini kolay eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ne olursun sırat köprüsünü şimşek hızıyla geçip cennetinde nimetlerin en büyüğü olan cemalullah'ını onlara, bizlere, bütün evlatlarımıza, nesillerimize nasip eyle ya Rabbi. Geride kalan kardeşlerimize, geride kalan evlatlarına sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbi kazalardan, belalardan, musibetlerden, sihirlerden, büyülerden koru muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husne hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.